Bizler kaynaklarımızın doğruluğuna ve sağlamlığına güvenerek diyoruz ki Kur'an-ı Kerim ayetlerinden ve onun canlı örneği olan Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat-ı seniyelerinden insanların psikolojik rahatsızlıklarına, ailevi sorunlarına, eşleriyle sorunlarına, kalbi ve ruhi hastalıklarına şifalar bulması ve iyileşmeleri mümkün. Diyorlar ki ama peki bu nasıl olacak? Batı'da birçok psikoterapist ve psikiyatristin kendilerine gelen hastalara ve danışanlarına sivil toplum kuruluşlarında çalışmalarını, yoga yapmalarını ve meditasyon yapmalarını tavsiye ediyorlar. Oysa bizim semavi kitabımız ve en büyük kaynağımız olan Kur'an-ı Kerim ve onun canlı örneğin Fahri Kainat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat-ı seniyelerine baktığımızda bu hakikat karşımıza şu şekilde çıkar. Bakara Suresi yüz elli üçüncü ayet-i kerime. Ey iman edenler! Sabır ve namaz ile Allah'tan yardım dileyin. Çünkü Allah sabredenleri sever ve sabredenlerle beraberdir. Rabbim sabredenlerden eylesin. Vesselam.